Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Selamlar. Ekim ayında boğalara geldik sıra. Ekim ayı önemli bir ay. iki Ekim'deki halkalı güneş tutulması Vindemiatrix'ti. Ve aynı zamanda on yedi Ekim'de neredeyse yarı tutulma dediğimiz, neredeyse tutulma dediğimiz değişik bir e, tutulma şekli diyelim. E, o yüzden hareketli. On sekiz Eylül'de bir e, ay tutulması yaşadık. Akabinde işte iki Ekim, sonra da on yedi Ekim ay tutulması şeklinde e, inişli çıkışlı, kendi içinde hareketli dönemleri anlatan bir aya giriyoruz. Bu ay, Ekim ayı bizi Mart ayına bağlıyor. Yani bu iki Ekim'de yaşayacak olduğumuz güneş tutulması yirmi dokuz Mart'taki güneş tutulmasına direkt bağlar vaziyette. Yoğun bir ay ve altı aya kadar da tetiklendiği noktalarda, tabii bu astrolojik bir terim ama başka türlü de açıklayamıyoruz. Tetiklendiği noktalarda da kendisini yeniden hatırlatacak e, hikayeyi yaşıyor olacağız. Şimdi boğalar için, boğalar için yirmi Nisan iki bin yirmi üçte başlayan tutulma serisinde e, hastalık, sağlık bazında, e, hayatındaki çalışma koşulları ile ilgili değişiklik bazında, e, belki uyku düzensizlikleriyle gelen e, dönemsel e, rahatsızlıklar bazında gösteren çeşitli kombinasyonlar yaşamışlardır, yaşamaya devam ediyorlardır. Umarım ağır bir hastalık söz konusu değildir. Şimdi burada iki Ekim'deki tutulma yine ayakta tedavi edilebilecek, edilebilecek hastalıkları çağırır ya da var olan hastalığı büyütebilir ya da sizin haritanız uygundur, bir şifa bulabilirsiniz. Burada kombinasyonlu gitmemin sebebi durumlara göre hareket. Yani bir kısmının bir hastalık başlangıcı vardır, ilerleyebilir. Bir kısmının hastalığı ortaya çıkabilir. Bir kısmı da şifa bulabilir şeklinde. İş yeri değişiklikleri, iş yerinde çalışma koşullarının değişiklikleri. Bir kısmınız Evcil, evcil hayvan dost edinebilirsiniz. Bir kısmınız evcil hayvan dostunuzla ilgili farklı bir sürece girebilirsiniz hastalık, sağlık bazında. Buna benzer etkileri verir. Hak hukuk peşinde olanlar, e, hak hukuk peşinde olanlar, mahkemesi olanlar, işten çıkmış kendi hakkını savunmak durumunda olanlar için e, yine kendini tekrarlayan, yine mücadele gerektiren bir süreci getirmekte bu. Aynı zamanda günlük rutinleriniz değişebilir boğalar. Yani işte atıyorum çok basit indirgeyeceğim. Sabah kahvaltısı yapmaktan vazgeçebilirsiniz atıyorum. Yeni alışkanlıklar kazanabilirsiniz. E, diyet başlangıcı olabilir. Yani kendi hayatınızla ilgili daha sağlıklı, daha kaliteli yaşamak adına e, bazı adımlar atabilirsiniz. E, hayatınızdan e, bazı ilişkiler çıkıp gidebilir. Uyku düzensizlikleriyle karşılaşabilirsiniz. Özellikle ayın ortasına doğru, ondan da söz ederiz. Buna benzer bir açılım sizin için olası. Ee, şimdi bu konuyla ilgili önemli kararlar almayı özellikle bu iki Ekim, üç Ekim tarihlerinde düşünmemekte fayda var. En güzeli yedi Ekim. Yani kendinizle ilgili bir değişim yap- yapmak istiyorsanız, bir dönüşüm içerisindeyseniz, önemli bir adım atmak istiyorsanız yedi Ekim bekleyin lütfen. Ee, Jüpiter'in es günleri sekiz dokuz on, sekiz dokuz on durağan pozisyonu ciddi sorunları beraberinde getirecek, başta ahlaki kurallar olmak noktasında sizin para kazançlarınızla alakalı ve sizin kendinize biçtiğiniz değerle alakalı konuları ilgilendirdiğinden bir kere nedir? Kimseyle borç alışverişinde bulunmayın. Ee, siz de aynı şekilde kimseden herhangi bir şekilde borç talebinde bulunmayın. Bankacılık işlemlerinize dikkat edin, işte şifrenize, kartınıza falan bunlara e, sahip çıkın. Çeşitli kayıplara sebebiyet verebilecek bir döngü. E, bütçede aşırı harcama, gereksiz harcamaya gidebilir ya da sizin beklemediğiniz masraflar çıkarabilir. E, buna karşı hazırlıklı olmanızda fayda var. sekiz, dokuz, on. on bir on iki Ekim'de e, Plüto e, durağan pozisyonuna girecek. Retrodan bu sefer ileri harekete geçecek. Ha, bu arada Jüpiter'le birlikte artık retro pozisyonuna gireceği için Şubat'a kadar, Şubat sonlarına, hadi Mart başına kadar diyelim toparlaması. Mart başına kadar harcamalarınız konusunda oldukça dikkat etmelisiniz. Plüton'un da e, ileri harekete geçmesiyle bağlantılı olarak yurt dışı bağlantılı bir işi olan var ise, eğitim olur, iş güç olur, bir vize başvurusu olur. Bunlarla ilgili on bir on iki Ekim günleri herhangi bir şekilde adım atmayın. Uzun yolculuklara çıkacak olanlar on bir on iki Ekim'e denk geliyorsa bavulunuza falan sahip çıkın. Arabayla çıkıyorsanız arabanın tekeriydi, motoruydu, tekrar tekrar gözden geçirin lütfen. Merkür Akrep on dört Ekim günü başlıyor yolculuğuna. Teraziden Akrep yolculuğuna geçiyor. Şimdi burada ikili ilişkiler, ortakla olan ilişkiler, evlilikle alakalı durumlarda söylemek istedikleriniz dile gelir. Biraz bu sert bir söylem olabilir.
Böyle derinlerde kalmış söylemler ortaya çıkabilir. Kuşkucu yaklaşımlarınız artabilir. Ee, biraz arka plan işlerinin döndüğü bir sürece de girebilirsiniz. Zaten iki Ekim tutulması böyle bir tutulma. Ee, bununla birlikte on yedi Ekim'deki, on yedi Ekim'deki neredeyse yarı tutulma dediğimiz e, görünüm sizi e, bağlayıcı bir noktada getiriyor. Az önce söylediğim sağlık hastalık bazında iş büyüyebilir ya da tam olarak şifasını bulabilirsiniz. Hastane ile ilgili e, konularınız olabilir. Belki bazı kayıp yakınları olabilir bu noktada. Yolculuğa çıkacak olanlar kazalara karşı özellikle dikkat etmeli. Yolculuğa çıkacak olanlar. Uçak yolculuğunda da nedir? Evraktı, işte pasaporttu, yine e, bavuldu. Bunların kaybına karşı önlem almanızda fayda var. Ee, burada yurt dışı girişimleriyle ilgili artık boğalar net veri elde etme sürecine giriyorsunuz on yedi Ekim itibariyle. Oldusu olmadısı yok, işte eğitim vizesi reddedildi, yok vizen reddedildi ya da oldu ya da tamam bu işe kabul edildiğiniz işlemlere başlayalım şeklinde bir tamamlanma döngüsünü getirir. Ee, özellikle yirmi Nisan itibariyle bin dokuz, ya bin dokuz yüz yirmi üç nereden <laughs> geldi Cumhuriyet tarihi? iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üçün yirmi Nisan, yirmi Nisan'ı itibariyle Mart'ı da olur tabii ki, yani bir ay öncesinde şu o tarihlerde başlamış olduğunuz bir işin sonlanma sürecinde bu noktada görebilirsiniz. Ama gergin bir gün, gergin bir gün, birlikte çalıştığınız kişiler, yol yaptığınız kişiler, eğer öyle bir durumunuz varsa, trafikte aktifseniz sakin kalmaya önem verin. yirmi üç Ekim itibariyle Güneş Akrep'e girdiğinde Merkür Akrep'in başlattığı ilişki vurgusu, iş ortaklıkları vurgusu daha da e, vurgu kazanacak. E, dediğim gibi bugüne kadar söyleyemedikleriniz dile gelebilir. E, kendinizi daha rahat ifade edebilirsiniz. Bazı yüzleşmeler yaşanabilir. Sizin için daha e, avantajlı konumlar olabilir. Avantajlı konumlar olabilir. Çünkü on sekiz Eylül'deki ay tutulması özellikle son derecelerdeki boğaları destekleyiciydi. Ee, en önemlisi dediğim gibi sağlığınıza bolca dikkat etmenizde fayda var. Hoşça kalın.